Efendim iyi akşamlar. Tam saatiyle yeniden karşınızdayız. Ee, sevgili seyirciler, bugün insanı e, e, gündeme aldık ve insanın e, sağlığı, biyoenerjiyi, e, insanla ilgili projeleri, insan üzerine e, oynanmak istenen oyunları ve insan üzerindeki denemeleri konuşacağız. Tabii ki Profesör Doktor e, Ahmet Maranki ile e, bu konuyu konuşacağız. Strateji araştırmaları uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Hasan Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, her zaman biz kozmik yaşamdayız.
Siz tam pozitifsiniz her zaman hocam.
Evet, çok şükür.
Bu pozitifi insanlara nasıl yayabilirsiniz hocam şimdi?
Evet, biz işte izleyicilerimiz hemen maillerle dostlarını arasınlar. Bir iki saat içinde herkesi pozitif hale geçireceğiz. Görecekler yani.
Evet sevgili seyirciler.
Konuşmak değil, izlemelerinde fayda görüyoruz.
Fayda görüyoruz. Sevgili seyirciler, bugünkü programımız özel bir program ve e, biz buradan sizlerle direkt irtibat kurmaya sağlayacağız. Oradaki sorularınızı e, Bengütürk e, bir boşluk vererek, Bengütürk yazıp boşluk vererek otuz dokuz yirmi dokuza mesaj göndermeniz halinde buradan e, hocamıza yönlendirmeye çalışacağız. E, tabii bizim yoğunluğumuzun durumuna göre bunu belirtmek istiyoruz özellikle. Evet hocam, e, kozmik bilim nedir? Bundan başlayalım mı?
Evet, e, kozmik bilimi kimin anlattığı çok önemli tabii. E, önce e, isterseniz ben bir girizgah yapayım. Ahmet Maranki
Buyurun lütfen. Ahmet Maranki, evet.
e, kimdir diye.
Kimdir?
Çünkü insanlar kimin neyin anlattığı çok önemli. Bu anda bir kavram kargaşası var ülkemizde bilhassa. Yani bakıyorsunuz ilahiyatta hiç yetkili olmayan biri hüküm veriyor bir konuda. Veya teknik bir konuda olmayan biri de bir konuda hüküm veriyor. Artık karışmış bazılar. Ben onun için dinleyicilerimiz merak eder diye izleyicilerimiz. Maranki e, köken olarak ben ziraatçıyım, endüstri mühendisiyim. Sonra iktisat okuduk. İstanbul Üniversitesi'nde sosyal master doktora yaptım. Doktora üstü çalışmam oldu Kentucky Üniversitesi'nde bitkiler ve bir yıl Amerika'da ilgili çalışmam oldu. Yine resmi görevlerim oldu. yedi gidip araştırıp onların eskiden Bering Boğazı'ndan geçen Türkler olduğuna kadar ilk tez benimdir. doksan bir yılında yaptığım şeydir. Bundan sekiz sene sonra ilk defa Türkiye'de Kızılderililerin Türk olduğu vesaire ortaya çıkarıldı. Onları konuşuruz. Daha sonra döndüm doksan üç yılında geldim, ülkemizde yıkıntılar var. Rusya yıkıldı. Rusya'da devlet görevlisi olarak oraya Birleşmiş Milletler'in kalkınma programlarını yürütmek üzere görevlendirildim. Üniversiteler sorumlusuydum. Rusya'da üç üniversite kurdum. Şu anda e, bu Türk Dünyası Üniversitesi'ni kuranlardan biriyim. Kafkas Üniversitesi ve İlahiyat Üniversitesi'nin kurucuları arasındayım. Bunun dışında dokuz üniversite